Arkadaşlar merhaba. Yemek Tarifleri Esra'dan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ekmek yapacağım. Yani yaş mayayla ekmek tarifimiz var. Öncelikle malzemelerimiz 4 su bardağı un, 2,5 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı şeker. Maya olarak da istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben yaş maya kullandım. İsterseniz kuru maya da kullanabilirsiniz. Öncelikle mayamızı ılık suya koyuyoruz. Çözülmesi için. İyice karıştırıyoruz çözülene kadar. Çözüldükten sonra hamurumuzu yapmaya başlayabiliriz. Evet, şimdi mayamız çözüldükten sonra unumuzu yoğurma kabına alıyoruz. Tuz ve şekeri de döküyoruz içine. Karıştırıyoruz. Ortası boşluk olacak şekilde unu ayıralım böyle. Ortasına erittiğimiz mayalı suyu döküyoruz. Ve yavaş yavaş karıştırmaya başlıyoruz. Çok yumuşak bir hamur olacak. Yani ele yapışacak bir şekilde. Hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Çok cıvık olduğu için suyla toparlayacağız. Evet, bu şekilde mayalanmaya bırakıyoruz. Yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar.
Ortam ne kadar sıcak olursa o kadar çabuk mayalanacaktır. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Şimdi son aşamayı yapalım. Şimdi unladığımız zemine unlayaraktan, çok yumuşak olduğu için unlu kısımları dışarıda bırakmaya çalışalım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde hamurumuzu toparladıktan sonra borcama alıyoruz. Borcamın dibine pişirme kağıdı serdim hamur yapışmaması için. Ben bölmeyeceğim. Direkt bu şekilde koyacağım. Üzeri için fırçayla su süreceğim. İsterseniz direkt un da dökebilirsiniz. Sadece un. Bir bıçak yardımıyla çizik atalım. Arkadaşlar öncelikle püf noktamız 230 derecede önceden ısıtmış olduğumuz fırına altına bir kabın içine, yanmayan bir kabın içine su koyuyoruz. Ve o suyun içinde suyun buharıyla o içini yumuşacık yapacak. Püf noktamız budur. 230 dereceye ekmeğimizi şimdi atalım.
Evet arkadaşlar, ekmeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.